Söz gümüşse sükût altındır atasözünü daha önce hiç duydunuz mu? Gelin bu güzel sözü size çok güzel bir hikayeyle anlatayım. Bir gün İbn Sina atını bir ağaca bağlamış. Yoldan geçen bir adam eşeğini aynı ağaca, atın hemen yanına bağlamış. İbn Sina ise "Kardeşim, eşeğini biraz uzağa bağla, atım tekme atar, eşeğin zarar görür" demiş. Adamsa umursamaz bir şekilde "Yok canım, bir şey olmaz" diye karşılık vermiş. Çok geçmeden İbn Sina'nın dediği olmuş. At bir anda tekme savurmuş ve eşek sakatlanmış. Adamsa öfkeyle "Bu senin suçun, eşeğimin zararını öde" diye bağırmaya başlamış. Tartışma uzayınca hakimin yanına gitmişler. Hakim ikisinin de savunmasını dinlemek istemiş. Ancak İbn Sina kendini savunmak adına tek bir kelime dahi etmemiş. Hakim merakla sormuş. Bu adam dilsiz mi yoksa? Adam hemen atlamış. "Hayır hayır, az önce benimle konuştu" diye cevap vermiş. "Peki ne dedi?" diye sormuş hakim. Adam "Eşeğini biraz uzağa bağla, atım tekme atar, eşeğin zarar görür dedi" diye cevap vermiş. Hakim bu cevabı duyunca gülümsemiş ve İbn Sina'nın zekasına hayran kalmış. İşte o günden beri söylenir, her söze cevap verilmez. Bazen susmak en güzel cevaptır. Yani söz gümüşse sükût altındır.